Belediye alıyor onu.
Ha şu.
Devam edelim. Ve önemini de hem hatırlatmak hem yaşamak adına e, belediye personelimizle beraber, müdürlerimizle beraber bir farkındalık yaratmak için bugün Kırıkkale'de çevre temizliği yapıyoruz. Oldukça ciddi de bir kalabalık var. Caddeleri, sokakları, parkları geziyoruz. Olabildiğince hem vatandaşımıza çevrenin önemini anlatmaya çalışıyoruz, hem de gördüğümüz noktalarda müdahil oluyoruz. Bugün epey e, çöple topladık. E, aslında geri dönüşümün de ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Çünkü topladığımız bu malzemelerin büyük kısmı da geri dönüşüme uygun malzemeler. Geri dönüşüm aynı zamanda ekonomik katkısı ve değeri olan da bir e, konu. E, dünyada son günlerde, son dönemde geri dönüşümle ilgili çok ciddi adımlar da atıyor. Bizim de Kırıkkale Belediyesi olarak yine geri dönüşümle ilgili ciddi çalışmalarımız var. Bu konuda tesislerimiz var. Buradan tüm vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Yaşadığımız kentin, yaşadığımız coğrafyanın, yaşadığımız bölgenin temiz tutulması belki de her şeyden önemli. Hem halk sağlığı açısından da son derece önemli bir konuyu e, oluşturmuş oluyor. O yüzden buradan çevre gününde vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Çevremizi temiz tutalım. Kırıkkale'yi daha yaşanabilir, daha temiz bir kent haline getirelim. Bu noktada bizler, ben belediye başkanı olarak ve müdür arkadaşlarımızla, vatandaşlarımızla, yurttaşlarımızla, personelimizle beraber bugün sahalardayız. Sahalarda olmaya devam edeceğiz. Gördüğümüz noktalarda kendimiz de temizlik faaliyetinde bulunarak bir farkındalık yaratıp vatandaşlarımıza sürece katmak istiyoruz.